Tarihte bugün dokuz Haziran. dokuz Haziran milattan sonra altmış sekiz. Neron intihar etti. Julio Claudian hanedanının son Roma imparatoru Neron, kendini hançerleyerek intihar etti. on yedi yaşında Roma tahtına geçen ve imparatorluğunun ilk yıllarında diplomasi, ticaret ve sanat alanlarında başarılı bir yönetim gösteren Neron, son sekiz yılında Britanyalıların ve Yahudilerin ayaklanmalarıyla gücünü kaybetti. İmparatorlukta artan savurganlıklar ve halka yüklenen yüksek vergilerden dolayı Roma halkının ve senatonun da desteğini kaybeden Neron, tahttan indirilmek istenmiş, muhafızlar tarafından tutuklanarak esir edileceğini anladığı sırada intihar ederek otuz bir yaşında hayatına son vermişti. Neron'un ölümüyle birlikte Roma'da dört imparator yılı denilen politik ve askeri anarşinin ortaya çıktığı istikrarsızlık dönemi başladı. dokuz Haziran bin altı yüz on yedi Sultanahmet Camisi ibadete açıldı. Sultan birinci Ahmet tarafından İstanbul'da Sedefkar Mehmed Ağa'ya yaptırılan tarihi Sultanahmet Camisi ibadete açıldı. Yapımı sekiz yıl süren ve yirmi bini aşkın İznik çinisiyle bezenen Sultanahmet Camisi'nin inşasında mavi, beyaz ve yeşil renk yoğunlukla kullanılmış, bu yüzden Avrupalılar Sultanahmet'i Mavi Cami olarak adlandırmıştı. Sahip olduğu külliye, medreseler, dükkanlar, hamam, çeşme ve hünkâr kasrıyla İstanbul'un en büyük yapılarından biri olan Sultanahmet Camisi altı tane minareye sahiptir. iki yüz altmış adet pencereyle aydınlatılan caminin yazı süslemeleri Diyarbakırlı Seyyid Kasım Gubari tarafından yapıldı. Sultanahmet Camisi inşa edildiği zaman dönemin altı minareli tek ibadethanesi Mekke'deydi. İslam çevreleri tarafından Kabe'ye saygısızlık olarak görülen bu durum karşısında Sultan birinci Ahmet Mekke'ye yedinci minareyi yaptırarak İslam alemini memnun edecek şekilde tartışmaları sona erdirmişti. dokuz Haziran bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi sona erdi. Viyana Kongresi sona erdi. Napolyon Savaşları sonucunda Avrupa'nın bozulan siyasi düzenini şekillendirmek amacıyla Viyana'da toplanan kongreye dönemin Avrupa'daki en güçlü ülkeleri olan İngiltere, Rusya, Avusturya ve Prusya öncülük etti. Osmanlı Devleti'nin katılmadığı kongre sonucunda Fransa ihtilalden önceki sınırlarına çekilerek Napolyon'la ele geçirilen topraklar geri alındı, Germen Konfederasyonu kuruldu ve İtalya'da hükümet oluşturuldu. Avrupa'da sınırların değiştiği ve yeni krallıkların kurulduğu Viyana Kongresi ile Fransız İhtilali'nin Avrupa'da yaydığı milliyetçilik, eşitlik ve insan hakları hiçe sayılmış, kararlar siyasi hedefler doğrultusunda verilmişti.
Kongre ile Avrupa'da yeni bir statü doğarken, krallıklar arasında çeşitli ittifaklar oluşmaya başladı. dokuz Haziran bin sekiz yüz yetmiş. Yazar Charles Dickens öldü. Modern İngiliz edebiyatının en önemli temsilcilerinden Charles Dickens, elli yedi yaşında İngiltere'de yaşamını yitirdi. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan kapitalizm ve toplumsal eşitsizlik üzerine yazdığı romanlarla dönemin en etkili edebiyatçıları arasına giren Dickens, ilk romanı olan Bay Pickwick'in Serüvenlerini bin sekiz yüz otuz yedi yılında yazdı. bin sekiz yüz kırk yılında Amerika'ya gidişi büyük yankı uyandıran Dickens, altı yıl boyunca birçok ülke gezerek yeni romanlarını kaleme aldı. Son yıllarında İngiltere Gadshill'deki evinde istirahate çekilen ve en verimli dönemindeyken yaşamını yitiren Dickens'ın önemli eserleri arasında Bay Pickwick'in Maceraları, Oliver Twist, Antikacı Dükkanı, Bir Noel Şarkısı, David Copperfield, Kasvetli Ev, İki Şehrin Hikayesi ve Büyük Umutlar bulunmaktadır.